Evet, selam, Doktor Utku ben. Kilo verme rehberinde dördüncü bölümü çekiyoruz. Dördüncü bölümde şuna değineceğiz. Problem nasıl çözülür? Biraz alakasız gibi görünüyor olabilir ama söylediğim gibi bu çok uzun bir yol. Çok da meşakkatli bir iş. Hastalığın kendisi de zaten öyle çok kompleks bir şey. Çok kolay çözülebilen bir şey olmadığı için şu anda dünyada bir sürü kilo problemi yaşanıyor ve artarak devam ediyor. Daha da artacak gibi görünüyor. Şimdi problem nasıl çözülürü bilirsek ee, bu yoldaki süre oldukça kısalır. Motivasyonunuzu kaybetmezsiniz, istikrarınızı kaybetmezsiniz vesaire vesaire. Problem nasıl çözülür? Bir problemi çözmek için onun kökünde ne var onu bulmanız gerekiyor. Buradaki konu tamamen o. Şimdi kilo problemleri olduğundaki hastalarda genelde kökteki şey belli olur. Ama böyle bir refleksif olarak biraz daha yama tedavilerden bir medet umma e, gibi bir durum oluyor haklı olarak. Çünkü o kolay, hemen böyle gidersin, çözün abicim dersin, çözüm beklersin ama öyle olmuyor. Özellikle obezite ve kilo problemlerinde o problemin kökünü aslında sizin çözmeniz gerekiyor. Onun dışındaki tamamı, onun dışındaki her şey size bir miktar yardım edebiliyor. İşte ameliyat yapıyoruz, mideniz küçülüyor, bypass yapıyoruz, birçok emilen yeri dışarı almış oluyoruz. Daha az bir emilim sağlıyoruz. Balon takıyoruz. Midenizin volümü küçülüyor. Botoks yapıyoruz. Biraz tokluk süreniz uzuyor ama bunların bir yama gibi düşüneceksiniz ya da böyle yeni iğneler çıktı, ilaçlar var vesaire. Bunu bunlar aslında bir yama gibi. Yama biliyorsunuz bir süre sonra eskiyecek ve açılacaktır yani. Öyle bir natürü var. Problemin kökünü çözerseniz ama o problem biter. Problemin köküne gidilecek. Neden dolayı, öncelikli olarak neden dolayı kilo probleminiz var onu bulmanız lazım demek oluyor bu. Dediğim gibi benim anlattığım taraf endokrin problemden dolayı kilo probleminiz varsa onu bir endokrin doktoruyla e, halletmeniz gerekiyor. Benim dediğim yine kilo problemi olan insanların yüzde doksan beşinin sahip olduğu eksojen obezite, yanlış yemek yemekle alakalı şeyler. Problemimiz ne? Kilo problemi. Tamam. Öğrendik, eksojen kilo problemi. Yanlış yemek yeniyor. Neden yanlış yemek yeniyor? Bunu bulmak gerekiyor. Şimdi benim kendi tecrübem şöyle. Her hastayla oturulduktan sonra karşılıklı bir beş dakika muhabbet edip ısındıktan sonra hasta direkt kendi ağzıyla söyler. Hocam ben şundan dolayı kilo alıyorum, şundan dolayı kilo alıyorum, şundan dolayı kilo alıyorum diye yaptığı hatayı söyler öncelikli olarak. Bir süre sonra konuşmalar devam ettikten sonra da onun da nedenini söyler hastalar. Ee, yani yüzde doksan beş hasta aslında ne bir problem olduğunu çok iyi bilerek benim karşıma oturuyor. Tabii ki çok normal bir şey. İnsanlar hayatını yaşadığı için onlar da biliyor asıl problemin ne olduğunu ama ben bir genel cerrahım ya da diğer doktorlar da ilk defa görüyorlar. Birlikte yaşamıyorlar hastalarla.
E, problemin kökünün nerede olduğu, evet adım adım gidiyor ama aşağıdaki en dipteki şeyi çözmedikçe, o böyle dibini kökünü çıkartmadıkça o problem devam ediyor. Problem bu şekilde çözülür. Oldu mu? Oradaki problemin çözümünde de öncelikli olarak kilo problemlerinden bahsettiğimiz için iki şey çok önemli. Özellikle bu konuyla alakalı yeterli bilginizin olması gerekiyor. Bilinçli olmanız gerekiyor. Bir de psikolojinizin yerinde olması gerekiyor. Bu biraz şeye benzer aslında. Finansal okuryazarlığa benzer bir durum. Bir, yeterince biliyor olmanız lazım o durumu. Bir de psikolojinizin yerinde olması gerekiyor. Hem psikolojiniz yerinde hem yeterli bilginiz varsa finansal okuryazarlıkta problem yaşamazsınız. Oldu mu? Kendinizi en azından korur durumda olursunuz. Bu tarz şeyde de beslenme okuryazarlığı diyebiliriz bunu aslında. Öyle bir konsept de var. Bunda da yeterli bilginiz var ve psikolojiniz yerindeyse kilo probleminiz olmayacaktır. Çünkü doğru düzgün hareket etmeyi hem biliyor olacaksınız ve psikolojiniz buna uygun olacak. Bunlardan bir tanesi bozuksa eğer, bunlardan bir tanesinde problem varsa kilo problemi yaşayacaksınız demek ve oradaki şeyi bulmanız gerekiyor. Hani ikiye indirdim ama bunun içinde bin tane şey var. Psikolojide alakalı ne derdiniz var, asıl problem nedir onu bulmanız gerekiyor. Zaten bizim çalışmalarda da kilo problemi olan insanların yüzde sekseninde psikolojik bir neden oluyor altında. Birçok şey olabilir. Çocukluk travması, işi, eşi, hayatı, şu anki dünya düzeni, ülkenin durumu, elli tane şey var. Kapitalist sistem, düşmanlar diye anlattığım bir video var. Aslında size iyi görünüp de e, sizi aslında daha çok zorlayan e, faktörler var diyeyim. Onlarla alakalı yeterli bilinçlenmek gerekiyor. Psikoloji tarafını çözmek lazım. Psikoloji tarafını kendiniz de halledebilirsiniz. Bununla alakalı yardım da alabilirsiniz. Çok da etkili olur bu arada. Birçok hastaya zaten istatistiğe bakarsan benim karşıma gelen yüz tane insanın sekseninde aslında psikolojik olarak halledilmesi gereken bir konu var. Bunun da profesyonelleri var. Onlarla çalışmak çok iyi fikir. Şimdi garip bir şey oluyor. Evet biliyorum kilo probleminiz var. Böyle kendinizi çok şiş ve kilolu ve sağlıksız hissediyorsunuz. Ben size psikoloğa git diyorum mesela. Çok garip algılanıyor. Hep de bir defansla karşılaşılır ama ama neden? Çünkü problemin kök köklerinden birisi orada ve yüzde seksen ihtimalle de orada zaten. Onu çözmeden başaramayacaksınız. Ee, bu çok iyi fikir. Bilinçlenme tarafında da diğer zaten e, aslında bilinçlenme tarafı çok kolay. Hemen yarım saatte kırk beş dakikada yeterli bilgiyi edinirsiniz. Zaten dediğim gibi karşıma oturan neredeyse herkes biliyor ne hata yaptığını. Hocam ben tatlı yiyorum ondan, gece yiyorum ondan, hareketsizim ondan diye. Ben ekmekçiyim ondan, ekmek yemeden olmuyor ondan diye hasta direkt söyler üç beş madde. Zaten bilinçlenme tarafında yapılması gereken de üç beş maddelik bir şey. Onlar aslında kolay. Ama profesyonellere geldiğinizde sizin o bilgiye ulaşma sürecinizi oldukça kısaltıp da size böyle bir hızlı bir şekilde bunlardan, bunlardan, bunlardan dolayı sunabiliyor. Şey problemi çözmüş olmuyor, onu söylemek istiyorum. Oldunuz yüz otuz kilo, gittim ameliyat oldum, problem çözüldü. Hayır değil. Ben size ne dedim? Sadece bilginiz olması gerekiyor ve psikolojinizin düzgün olması gerekiyor. Dediğim gibi ben sizin midenizi de söksem, Bypass ameliyatı aslında şeye teknik olarak şey söyleyebiliriz. Ağzınızı poponuza bağlıyor oluyoruz. Yemeğini yiyor hasta, beş dakika sonra kakasını yapıyor falan. Ben sizin midenizi de söksem, ağzınızı poponuza da bağlasam kilo problemi yaşama ihtimaliniz hiç düşük değil. Bütün ameliyatlarda, bypasslarda da, tüp mide ameliyatlarında yüz tane yaptığımız ameliyatın onu, on beşi, yirmisi bazı çalışmalarda tekrar kilo problemine giriyor. Ne demek? Kilo probleminin kökünü çözmezseniz hiçbirisi işe yaramayacak. Hepsini aynı anda yapayım isterseniz. Tüp mide yapayım, bypass yapayım, balon takayım, botoks bilmem her şeyi yapayım. Yine kilo problemi yaşayacaksınız demek. O yüzden problemin kökünü çözmek lazım. Buradaki konu işte şey, garip bir başlık gibi olabilir de problem çözmeyi bilmeniz gerekiyor. Problemin kökünü bilirseniz, ona yönelirseniz, onu çözerseniz ondan sonrası olacaktır. Bilinciniz yerinde olur, psikolojiniz yerinde olur. Nasıl yardım gerekiyor o an sizin için? Ne kadar güçlü bir yardım gerekiyor? Onunla alakalı profesyonellere gidersiniz. Yardımınızı da alırsınız. Ondan sonra halledersiniz. Ama dediğim gibi işin kökü her zaman hastanın kendisinde oluyor. Bu kadar olsun. Problem çözmeyi bilmezsek problemi çözemeyeceğiz. Oldu mu? Bu konunun şeyi o. Mottosu o olsun. Okey. Hadi bakalım. Devam istiyorsanız eğer like'ları istiyoruz. Takipçi istiyoruz. Takip butonuna da basıyoruz. Kendinize iyi bakın.